Selam beyler. Yeni kostümlerimiz var. İki tane kostümümüz var. Bunun da madencide Salvage böyle görünüyor. Ve bu Salvage'in özelliklerinden bir tanesi ise kullanıcı kontrolü bir tane elemanı öldürdükten sonra, bir işini bitirdikten sonra 20'şerlik kristal kazanıyorsunuz. Yani altın kazanıyor böyle maç esnasında düşmanları öldürünce altın kazanıyorsunuz. Bu ölünce de altın kazanıyorsunuz yani. Ölünce yere iki tane ikisi üçe bir şeyler düşürüyor. Yani ilk kez yere bir şeyler düşüren bir kostüm. Bu da Sword Art'taki görünüşü. Okçu, Spearman, büyücü ve dev. Şimdi bu da Pyro Blaze adıyla geçen bu kostümümüz var. Bu kostüm böyle bayağı OP bir şey. Yani Super Legacy'ye gelen böyle en güçlü kostüm denebilir. Bu Super Legacy'ye gelen bu Pyro Blaze kullanıcı kontrolü işte birilerini indirdikten sonra büyük bir patlamaya yol açıyor. Bu patlamada da etrafındakilere 710 gibi çok büyük hasarlar çıkartabiliyor. Bazen 300, bazen 400 çok böyle ağır hasarlar çıkartıyor. Bu madencideki görünüşü bu şekilde. Sword Art'taki bu şekilde böyle sanki böyle kafasında ateş bir kask var. Ateş savunma kılıcı var. Sanki böyle magmaymış gibi. Her şey alevmiş gibi. Böyle bakıyorsun devine kadar böyle her şey yanmış. Neyse. Hızlıca gidelim, yeni misyonlarımıza gidelim. İki tane açılan misyonumuz var. Acaba yeni açılan misyonlarda bu Pyro Blaze'de Salvi falan görür müyüz? Yeni kostümden birlikler görür müyüz? Şimdi ondan sonra biz de okçu kullanamıyoruz ama kasapta onlardan kemikler böyle şeyine giriyorsun. Burada böyle. Şimdi bir sürede 1-0 görmüyorsunuz. <laughs> İşte 1-0. Hadi bakalım. Sword Art 1.0'ları alıyoruz artık.
Üf üf üf. Şunun tiplere bak ya. Böyle Suadat 1-0. Böyle gümüş bir kılıç var. Üf. Böyle. <laughs> Hadi bakalım. Bizim Suadat 1.0'lar iş yaparlar. Huh, oğlum yanıyoruz ya. Cayır cayır yanıyoruz. Hem işte yangınlar olsun yani ülkem yanıyor. Böyle yangınlardan ortam ısınıyor. Hani bakıyorum böyle burası 42 derece. Dedim o. Bu kadar da olamaz ya. Oluyor yani. Bugün 38'di en yüksek. Sonra yarın ise 42 derece. Yani bayağı artacakmış. Vallahi. Bakıyorum böyle yaz tatilinin ilk ayı bitti. 27 Temmuz. Yakında Ağustos'a gireceğiz. İkinci ay da dolacak. Ondan sonra bizim için stres başlıyor. 8. sınıf diğer sınıflara benzemeyecek. 8, 12 böyle. İlkokul 4. sınıfta hiçbir sıkıntı yok ama ve lakin bu ortaokul 8 ve lise 12 bayağı stres, son derece stres. Hele ki LGS sınavı böyle 8'ler için bayağı bir böyle hayatında böyle bir kere gidiyorsun bu sınava. Eğer gezin gezin giremeden kaçırdın. Neyse böyle şu soğuduktan böyle hepsini toplayacağım. Dur değil. Beyler. Bu sefer çok önemli. Saldırın! Saldır saldır. Saldır saldır. Hadi durma saldır. Saldırın. Saldırın. Üf üf üf. Arkaya kaydık. Arkaya kaydık. <laughs> Babaannelerine, ebelerine, ninelerine. Of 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 of. Ya of of.
Geliyor, geliyor, geliyor. LeBron James geliyor. LeBron James. Saldırın. Alın lan. Hepsini döveceksiniz. Dövmeniz gerekiyordu lan benim. Şöyle. Kesinlikle kaleye gidin. Kaçın, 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 kaçın. Kaçın madencileri. Saldırın. Dövün hepsini, dövün. Hepsini paramparça edin. Yine hepsini. Lan kaçıyorsunuz mu lan? Ha. Aha, aha, aha. Boom. Oğlum. Tarih yazıldı. Özel hayır. Saldırın nasıl saldırın? Az kaldı, az kaldı. Az kaldı. Ha! Hadi bakalım aga. Bunu uçur. Güzel. Saldır saldır saldır. Haydi haydi. Fıtır fıtır. Haydi haydi. Böyle. Oğlum o kostümü son derece OP oluyor. Şöyle arkadaki kadın. Oğlum ya böyle. Kesinlikle böyle Pyro Blaze olacak.
Vurun la, vurun la, vurun la. Güzel güzel güzel. Güzel. Şöyle birazcık daha soğudat basalım. Bundan soğudattığını alamayacağız çünkü çok güçlüler. Oha. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Saldırın, saldırın, saldırın. Hadi oğlum, hadi oğlum. Uçur, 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 uçur. Uçur. Ordu güçleri kadar güçlü. Abi bir sıfırlarla katık. Sıfırlar dövsünümüzü yaktın öğrenmesi gerekiyor ortam.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, savunmaları yok oldu. Oğlum lan. Sanırım yenildik beyler. Oğlum hayvan gibi vuruyorlar lan. Oğlum. Neyse.